Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bildiğiniz gibi kutu açılımı yapacaktım. Önceki videolarımı izleyen bilmiştir. Biraz hızlı konuşayım da kaç mega kutu var? üç var bence ya. Yo, dört var. Evet, dört tane mega kutumuz var. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Bildiğiniz gibi kasıyorum. Bundan sonra kutu açılımı gelirse gelir, gelmezse gelmez. Size söyleyeyim bu arada. Dur, dur dükkana girelim. Orada kutu vardı, küçük kutu. Hadi hadi hadi. İlk kutumuzu açtık, bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Hadi hadi hadi. Oo, bir şey çıktı. Şimdi başlıyoruz. Açıyoruz. Devam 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 devam. Videoyu çabuk çekmeliyim. Hadi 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 ya, bir şey çık. Mega kutumuz birinci. Beş. Neden beş? Neden? Bu arada Shelly yedi seviye olacak. Dedim açmayayım şimdi aksiyi. altı yazarsa aksesuar çıkar. altı yazdı. Surge! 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 Surge çıktı! Surge çıktı! Surge çıktı! Oha! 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 <laughs> Oha! Oha! Küçük kutumuz. Oh. Bayılacağım. Nasıl yani? Oha. Aa! Tablet düşüyordu. Surge'e verelim. Surge. Hop. İkinci mega kutumuz altı. Oha! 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 Gale! Sen şaka mı yapıyorsun? Hayır kaka. Oha! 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 Lu da çık hadi Lu. Lu çıksın adamsın. Çüş. Bayılacağım. Mükemmel. Mük mük. Surge de istemişimdir. Ve çıktı. Hayalim. Surge. Kupa kazacağım. Bunları yirmi rütbe, on beş rütbe, otuz iki rütbe.
Şimdi ilk Pam'le atalım. Titriyor değil mi eller? Oha! Bunu kesin arkadaşlarıma göndereceğim diyeceğim. Oo, görüyor musunuz? Bu arada like attın mı sen? Bu kadar çıkar. Like atmadın. Abone oldun mu? Olmadın. Hemen ol. Yoksa kutu açılımı gene gelir. Bum bum bum. Bum bum bum. Bum bum bum. Gel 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 gel. Gel gel. Kaşar kaşar beş kilo kaşar. Tamam. Yallah yallah. Ben bu arada Gale hiç oynamadım. Bir daha Surge. Pam oynadım. Pam çıkmıştı. Tamam. Evet, bir kişi gördüm. Gel bakayım. Sen nasıl? Aa, burada. Ama. Koş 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 koş. Barley, ben seni Carly Carly fıs fıs Carly. Ananı ölüyoruz ölüyoruz. Gidiyoruz. Gitmedik. Gitmedik. Senin teyzen. Koş koş. Oh, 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 git git. Kış kış kış. Çok mükemmel bir taktik. Aa, öldük ya. Hepsiyle bir maç atıp gideceğim. Bunu seçtim bir kere. Hadi hadi hadi. Kill search. Kill search. Kill search. Kill search. Surge'e ver direkt search. Ne varsa Surge'e. Gale'a verelim ya. Gale. Oha! Hala şaşıyorum. Şaştım. Gale. Oh yes, derdim ne derdim ne. Hadi devam devam. Rap de yaparım size rap. <laughs> Gel, gel ulan, gel gel. Gel çok istiyordum ve çıktı. Gel oğlum gel. Şu ultiyi hep de kullanmak istemişimdir. Benim abim de Gale vardı, hiç izin vermiyordu dokunayım diye. Kış yallah. Yallah yallah. Arabik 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 arabik. Bu arada P U B G'de oynuyorum, P U B G. Aa kış kış. Ya sen Gale'ı ne sanıyorsun? Kış.
Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk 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 adam. Geri bas geri. Oktu benim birader. Sen hayırdır? Sol Bey. Oo, mananı kaçtı. Uhu. Çu çu çu. Hadi yallah yallah. Dört oynamayı biliyorum. Dört mü? Değil değil. Allah benim belanı vermesin. Oo Rico Bey. Piçu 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 piçu. Hop iki rüpe. Yeah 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 bum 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 bum. Ya bum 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 bum. Ve bir elde search. Sonra hemen kapatıyorum arkadaşlar. sekiz dakika olur bu video. Şu an yedi dakika beş saniyedeyiz. Lay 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 lay. Vur. Ben search. Sen kim? Ben search. Video. Arkadaşlar video gelebilir. YouTube'da kalın. Bildirimleri açın. Haber geldiği gibi oynayalım. Hop. Bir seviye arttırdım. İki seviye. O kutular benim olsa çok güzel olur. Hadi bana. Oo, alma lan Nita Bey. Piçu piçu piçu. Oh, oh. Sana bir vuralım de. Ölürsün. Kış. Allah cinler. Hop üç seviye. Gir lan. Dört seviye olmak istiyorum. Gel buraya gel gel. Like at arkadaşlar, like atın. Search için bir like. Öldürmeyeceğim seni. Bak şimdi. Pichu, kılıç. Tak tak. Yapacağım seni, gel gel. Tak tak yapacağım sadece. Boom boom boom. Seni gidi. Pichu, yeah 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 yeah. Çok iyi ya. Pro yüz pro. Bir el daha atalım. Surge'ü ben çok seviyorum. Surge'ü Surge Surge'tür. Neden bilmiyorum. Hadi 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 hadi. Çu çu çu.
Geliyorum. Brock. Kaçma gel kaçma. Boom, öldün. Sen de öldün. Hadi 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 devam edelim, devam devam. Hiç kimse bana karışamaz. Devam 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 devam. Hadi hadi like at like. Like at bana. Hadi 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 hadi. Hadi. Gitme. Kış, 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 kış. Yallah yallah Arabik. Sen sen de. Sen de getir. Oo kardeşi var. Geliyorum gençler. Gel bakalım bir ulti ulti gel buraya. Ulti lan. Ya ölürsün böyle. Bak git kardeşim. Gel gel. Dost olacağım. Bir seviye bir. Gel sen gel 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 gel. Bum bum bum. Sana da olsun bir tane daha olsun. Kaçma. Bum gel buraya. Taş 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 Antep'i kızları. Ya bum bum. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Ben bayağı bir oynayacağım. Durun kutu varsa açayım ya, yokmuş. Gençler bu buradan sonra kapatıyorum ben. Kupa kazacağım gene. İnşallah gene iş olursa. Bu sezon neden gelmiyor? Sezon gelmiyor. Ben sezon gelse gene öyle bir kutu açılımı yapacağım ki bu sefer değil kırk beşe kadar geleceğim. bir, iki olur. üç olur. Evet dört, beş, beş mega kutu açacağız. İnşallah gelirse, yapabilirsem, o kadar ağlamazsam yapa yapa. Şimdi gideceğim. Kapatacağım videoyu. Sevgiyle kalın. Arkadaşlar bay bay. Sevgiyle kalın.